Arkadaşlar merhaba. BMW F10 arabamız için arka kısmına spoiler ve ön böbrek montaj işlemlerine start verdik. Gösterebilir miyiz Berk Bey? Arabamızın orijinal halinde spoiler yok. Şu anda böyle arka tarafa güzel bir spoiler takarak piyano black siyaha boyanmış şekilde arka tarafa güzel bir estetiklik katmanın düşüncesindeyiz. Şöyle bir kaldıralım mı? Arka taraf çok boş kalıyor. Spoilerle biraz daha şık oluyor. Şimdi spoiler montajına başlayacağız. Spoiler montajından sonra bitmiş halinde size bir gösteririz. Ön böbreği de bir gösterelim. Ön böbreği de bir gösterelim Berk Bey. Yapımı devam eden 3 serisi arabamız var. Arka taraflar 335 tarzı oluyor İstanbul dışı. Yine bir A3'ümüz var. Bayağı bir işlem yapılacak inşallah yarın. Yine ön tarafta yapımı devam eden bir 4 serimiz var. Difüzör egzoz sistemleri birçok işlem yapılıyor. Şu anda evet böbreklerimizin önceki hali bu şekilde. Kromajlı renkte. Tek tırnak tarzında. Takacağımız böbreklerimiz ise yine Taiwan Goodco. Şöyle gösterelim. Kaliteli ürünlerdir. İthal malzeme. Yine tek tırnak piyano black siyah boyalı. Şöyle bir yan yana tutabilir miyiz? Farkı görsünler. Sökülmeden. Bir tanesi yeterli olur. Bir tanesi yeterli olur. Yan yana şöyle tutalım. Evet şöyle gösterelim. Tabii yerine gelmeden çok fazla anlaşılmıyor ama gayet başarılı bir görüntü olacağı kanaatindeyiz. Bittiği zaman son halini çekeriz. Ön tarafta yine yapımı devam eden dördümüz var. Arka kısımlar 440 tarzı 2 sağ 2 sol olacak. Yapım devam ediyor. AKRAPOVİÇ kullanıyoruz. Yine ön tarafta bir 4 serimiz var. 3 serimiz var. O kadar çok artık serimiz var ki 3, 4 hepsi birbirine karışıyor. Komple krom çift varex, arka difüzör değişecek. Performans difüzör takıyoruz. 340 tarzı 2 sağ 2 sol. Borular şu anda krom olarak yapılıyor. Yine ön tarafta yapımı devam eden bir Mercedes'imiz var. E250. Kaliperler boyanmış. Egzoz sistemleri komple olarak yapılıyor. Sağ sol krom borular, orta rezonör, downpipe'lar. Güzel bir çalışma olacak. Bakır rengi tarzı. Takipte kalın. İşlem bittikten sonra buraya yine AMG yazımızı yazacağız. Hoşça kalın.